Hiç durmadan birini düşündünüz mü? Onu neden unutamadığınızı, aklınıza geldiğinde neden kalbinizin sıkıştığını merak ettiniz mi? Peki ya, bu takıntılı düşüncenin bilinçaltınızla ilgisi olabilir mi? Bugünkü videomuzda birini sürekli düşünmenin ardındaki psikolojik sebepleri Carl Jung'un analitik psikolojisi üzerinden ele alacağız. Bu sıradan bir aşk acısı videosu değil. Bu, bilinçdışı, gölge, arketipler ve senin kendi içsel yolculuğunla ilgili bir keşif yolculuğu. Hazırsan zihninin derinliklerine iniyoruz. Birinci bölüm Jung'a giriş, bilinç ve bilinçdışı. Carl Gustav Jung, psikanaliz tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Freud'la birlikte çalışmış ancak daha sonra kendi teorilerini geliştirerek analitik psikolojiyi kurmuştur. Jung'a göre insan zihni üç ana bölgeden oluşur. Bilinç, gündelik düşünceler, kararlar, farkında olduğumuz kısmımız. Kişisel bilinçdışı, bastırdığımız, unuttuğumuz ancak geçmişimize ait olan her şey. Kolektif bilinçdışı, bütün insanlığın ortak ruhsal mirası. Arketiplerle dolu bir alan. Bu ayrım, birini sürekli düşünmenin nedenini anlamak için ilk adım. Çünkü düşüncelerimiz yalnızca bilinçli düzeyde şekillenmez. Aklına sürekli gelen o kişi, belki de senin bilinç dışındaki bir parçanı temsil ediyordur. İkinci bölüm, yansıma, o kişi senin ne yanını temsil ediyor? Jung'un en önemli kavramlarından biri yansıtma, projection kavramıdır. Psikolojik olarak başa çıkamadığımız ya da henüz tanımadığımız parçalarımızı diğer insanlara yansıtırız. Birini sürekli düşünüyorsan belki de onun sende uyandırdığı duygu aslında senin kendine ait bastırılmış bir parçanı sembolize ediyor. Örneğin güçlü birini sürekli düşünüyorsan belki de kendi içindeki gücü keşfetmek üzeresindir. Soğuk ve mesafeli birini unutamıyorsan belki de duygularını bastıran tarafınla yüzleşmen gerekiyordur. Jung der ki, kendimizde sahiplenemediğimiz özellikleri başkalarında büyüleyici ya da tiksindirici buluruz. Yani o kişiyi takıntı haline getirmenin nedeni onun senin içsel aynan olmasıdır. Üçüncü bölüm, gölge arketipi ve bastırılan benlik. Jung'a göre herkesin bir gölge yönü vardır. Bu, kabul etmediğimiz, bastırdığımız, çoğu zaman kötü sandığımız kişilik parçalarımızdır. Ancak gölge sadece karanlık değil, potansiyelimiz de gölgededir. Birini sürekli düşünmek, bilinç dışımızdaki gölgeyle ilgili olabilir. Belki de o kişi senin olmaktan korktuğun kişiliği yaşıyordur. Ya da bastırdığın duyguları tetikliyordur: öfke, arzu, güç, zaaf. Örnek, bir kadın sürekli olarak duygusuz ve umursamaz bir erkeği düşünmektedir. Onu neden unutamadığını anlayamaz.
Terapide ortaya çıkar ki kadın hayatı boyunca iyi, uyumlu, fedakar olmaya şartlanmıştır. O adam ise onun bastırdığı öfkeyi, bencilliği ve özgürlüğü temsil etmektedir. Yani adam onun gölgesidir. Dördüncü bölüm, Animus ve Anima, ruhun karşıt cinsiyeti. Jung'a göre herkesin içinde karşı cinsiyetten bir ruh parçası vardır. Erkeklerde anima, içsel kadın. Kadınlarda animus, içsel erkek. Bu içsel figürler birini düşündüğümüzde devreye girer. Çünkü bu insanlar genellikle bizim anima, animus projeksiyonlarımızın üzerine düşer. Bir kadının sürekli düşündüğü erkek aslında onun bilinçdışı animus figürünü temsil ediyor olabilir. Yani onun düşlerinde, masallarında, romantik ideallerinde canlandırdığı figürdür o. Jung şöyle der: bir erkeğin anima ile, bir kadının animus ile tanışması, onun ruhsal büyümesinin kapısını açar. O zaman o kişiyi sürekli düşünmen aslında kendi ruhsal gelişiminin başlamış olabileceğini gösteriyor olabilir. İkinci bölüm, Karma ve arketipik bağlar. Jung, ruhsal bağları sadece bireysel bilinçdışı ile değil, kolektif bilinçdışı ile de açıklar. Bu, tüm insanlık tarihinden gelen kalıplarla doludur. Anne, kahraman, kurban, bilge, aşık. Birini düşündüğümüzde bazen yalnızca bireysel psikolojimiz değil, arketipik düzeyde bir temas da olabilir. Örneğin, onu bir kahraman gibi görüyorsundur. Ya da kendini onun karşısında bir kurban gibi hissediyorsundur. Bu tür düşünceler ruhsal bağlamda karma, geçmiş yaşamlar ya da ruh eşi gibi yorumlara da açık hale gelir. Jung mistik düşüncelere kapıyı tamamen kapatmaz, der ki, ruhsal olarak bağlı olduğun bir kişi seni kendine çeker. Onu düşünmeden duramazsın çünkü onunla çözülmemiş bir bağın vardır. 6. bölüm, Senin yolculuğun, bireyleşme süreci. Birini sürekli düşünmek acı verici olabilir. Ancak bu acı, Jung'un bireyleşme süreci dediği ruhsal olgunlaşmanın bir parçası da olabilir. Bireyleşme, kendi içindeki bilinçdışı yönlerle yüzleşip daha bütün bir insan olmaktır. Gölgenle, animanla, bastırdığın duygularla o kişi aslında senin içsel dönüşümünü tetikleyen bir semboldür. Ruhunun daha derin bir katmanını uyandırmıştır. Jung'un ifadesiyle ruh gelişmek için bazen acıya ihtiyaç duyar. Bilinçdışı dikkat çekmek için seni birine saplantılı hale getirebilir. 7. bölüm, Ne yapmalı? Jungcu yaklaşım ve farkındalık. Peki bu durumla nasıl başa çıkabilirsin? Jung'un önerdiği bazı yollar, gölgeyle yüzleşmek, kendini yargılamadan bastırdığın yönlerini keşfet, yansıtmayı geri çekmek, onu senin için neyi temsil ettiği açısından analiz et. Aktif imajinasyon, onunla zihinsel bir diyalog kur. Ona ne söylemek isterdin, ne öğrenmek isterdin? Sembolleri takip et, rüyalarını, yazdıklarını, çizimlerini incele.
Ruhun seninle sembollerle konuşur ve en önemlisi, o kişiyi değil, onda bulduğun duyguyu keşfet. Çünkü asıl aradığın o kişi değil, kendinsin. 8. Bölüm: Mitolojik arketipler ve ruhsal ilişkiler. Jung, mitolojiyi psikolojinin dili olarak görür. Yani mitolojik figürler aslında iç dünyamızın sembolleridir. Birini düşünmek sadece kişisel bir bağ değil, mitolojik bir arketipin canlanması da olabilir. Örnekler: Persefone ve Hades. Bastırılmış arzunun derin bilinçdışı tarafından kaçırılması. Orpheus ve Eurydice, aşkın kaybı ve dönüş yolculuğu. Tristan ve Isolde. Tutkulu ama imkansız bağlar. Jung der ki, insan mitlerde kendini tanır. Onların gücü bizim içsel gerçekliğimizi temsil etmesidir. Eğer birini aklından çıkaramıyorsan, belki de bilinç dışın onunla birlikte bir yaşamsal anlatıyı oynuyordur. O kişiyi değil, hikayeyi yaşıyorsun. 9. Bölüm: Psikolojik tekrar döngüsü ve çözülmemiş çocukluk. Carl Jung, hayatın ilk yarısının bilinçdışı kalıplar tarafından şekillendirildiğini söyler. Çocuklukta sevgiye ulaşmakta zorlandıysan, yetişkinlikte de seni sevmeyen birini düşünmeye eğilimli olabilirsin. Bu bir tesadüf değil, psikolojik tekrar zorlantısıdır. Bilinç dışın der ki, bu kez başaracağım, bu kez beni sevecek. Ama mesele sevgi değil, çocuklukta kapanmamış bir yaranın tekrar oynanmasıdır. Sürekli düşündüğün kişi aslında bir içsel ebeveyn figürüdür. Onunla birlikte bilinç dışın seni, çözülmemiş travmanı tekrar yaşamaya zorlar, ta ki fark edene kadar. 10. Bölüm: Rüyalar ve bilinç dışının mesajları. Jung'a göre rüyalar, bilinç dışının diliyle yazılmış mektuplardır. Sürekli düşündüğün kişi rüyalarına da giriyorsa bu sadece özlem değil, bilinç dışının seninle konuşma şeklidir. Soru şu, rüyanın atmosferi neydi? Kaçıyor muydu? Ulaşılmaz mıydı? Yoksa seni bir yere mi çağırıyordu? Jung şöyle der: Rüyalar ruhun simgesel tiyatrosudur. Rüyanı çözümlemek aslında o kişiyi neden takıntı haline getirdiğini anlaman için anahtardır. Belki o rüyada senin kendi içsel potansiyeline ulaşman için sembolik bir eşik bekçisi olarak karşına çıkıyordur. 11. Bölüm: Gölgeyi entegre etmek, iyileşmenin anahtarı. Birini sürekli düşünmek, çoğu zaman gölgeyi fark etmek içindir. Ancak gölgeyle yüzleşmek yetmez. Jung'un dediği gibi gölgeyle dost olmak gerekir. Nasıl mı? Onun seni neden tetiklediğini anlamak, hangi yönünü temsil ettiğini kabul etmek ve o yönü bilinçli olarak hayatına entegre etmek. Örneğin, sürekli düşündüğün kişi çok cesursa ve sen değilsen, onun cesaretini kıskanmak yerine o cesaretin sende de olduğunu fark edip onu yaşamına dahil edebilirsin. Gölge entegrasyonu, o kişiyi düşünmekten kurtulmanın değil, kendi bütünlüğüne kavuşmanın yoludur. 12. Bölüm: Ruh eşi mi, gölge mi, karmik bağ mı? Bazen birini düşünmek öyle güçlü olur ki insanlar bunun ruh eşi olduğunu sanır. Peki gerçekten öyle mi?
Jung bu konuda mistik değil ama açık fikirliydi. Bazı insanlar bize sadece gölgemizi değil, ruhumuzun evrimini getirebilir. Sorgulaman gereken şu, onu düşündüğümde gelişiyor muyum yoksa çöküyor muyum? Bu bağ beni dönüştürüyor mu yoksa hapiste mi tutuyor? Ruhsal bağlar üçe ayrılabilir. Gölge bağları öğrenmen gereken bir yönü temsil eder. Karmik bağlar kapanmamış bir geçmiş yaşam dinamiği olabilir. Ruhsal eşlik, evrimsel destek taşıyan eşliklerdir. Hangisi olursa olsun seni içsel olarak daha derin bir farkındalığa çağırır. 13. Bölüm Ayna Teorisi, Kendi iç yüzünle yüzleşmek. Birini düşünmek, Jung'a göre aslında kendinle yüzleşmektir. Çünkü karşındaki kişi bir aynadır. Sen onda ya eksikliğini görüyorsun ya da bastırdığın arzularını. Bu aynaya bakmak acı verebilir. Ama ancak o zaman kendinle tam olarak tanışırsın. Sor kendine, onu neden unutamıyorum? O bana neyi gösteriyor? Onunla olsaydım nasıl biri olurdum? Bu sorularla birlikte o kişiyi düşünmeyi bir farkındalık kapısına dönüştürebilirsin. 14. Bölüm İçsel Yolculuk ve Ruhun Çağrısı. Carl Jung'a göre insan hayatı bir içsel yolculuktur. Bu yolculukta bazen insanlar, olaylar, takıntılar, semboller bir işaret taşıyabilir. Sürekli düşündüğün kişi ruhunun daha derin bir katmanını uyandırmış olabilir. Seni sıradan yaşamdan alıp kendine yolculuğa davet ediyor olabilir.